Dostlar selamlar, kanalıma hoş geldiniz. on bin T L bakiye yükledim. Auto ruletteyiz. Bakalım neler yapabileceğiz arkadaşlar. Sizler nasılsınız? Bu arada umarım iyisinizdir. Bakalım otuz arkası kaç atacak? Tier'dan çıkaracağını arkadaşlar açıkçası düşünmüyorum. Yani düşüncem o yönde. Bakalım dediğimiz gibi olacak mı? Olmadı. Orpelin sattı. Orpelin sattı. Ben şimdi şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir şey yapacağım. Tier. Ve dokuzu da ikili komşudan alacağım arkadaşlar. Toplamda bin yedi yüz T L bir bahisimiz var arkadaşlar. Yani gelirse herhangi bir bahis aldığımız sayı bin dokuz yüz lira bir karımız olacak. üç bin altı yüz T L almış olacağız. Ya otuz iki. otuz iki. Zero. Zero'nun yanı. Zero'nun yanı. Şimdi şöyle yapacağım. Tier göbek de dedim arkadaşlar. Bakiyemiz an itibariyle beş bin beş yüz T L'ye düştü. iki bin sekiz yüz T L ile de masadayız. Bakalım. İkili seri kapattım arkadaşlar. Bir de tier göbek dedim. yirmi iki. yirmi ikiden aldık arkadaşlar. yedi bin iki yüz T L. Gayet güzel. Şimdi tekrar diyeceğim. Sıfıra gireceğim. yirmiyi kapatacağım. yirmi iki, yirmi biri kapatacağım. Yavaş gideceğim arkadaşlar. Bir an çift katına basmak aklımdan geçti. Fakat vazgeçtim. Bu şekilde ağır ağır ilerleyeceğim. Şimdi yedi bin iki yüz de alırsak arkadaşlar on altı bin beş yüz olacak kasamız. Bakalım kaç? on dört boş. on dört boş. Hemen değiştiriyoruz arkadaşlar şimdi. on dört. Şöyle yapacağım. Şu kısmı ikili komşudan alacağım. on dördü dörtlü komşudan alacağım arkadaşlar. Çift katı basacağım. Sıfırı da kapatalım. Tamamdır. üç bin dört yüz T L'lik bir bahisimiz var arkadaşlar. Masadaki çiplerin hepsi iki yüzlük. Gelirse yedi bin iki yüz alacağız. Bakalım. Yani güzel bir kar elde etmiş olacağız gelirse. Umarım beklediğim gibi olur. bir güzel varız. Güzel. on üç bin yüz T L. üç bin yüz T L kârdayız şu anda arkadaşlar. Bir tekrar daha diyeceğim. Çünkü bir komşu kapalıydı. Oradan almıştık zaten. Şimdi şöyle birleri de kapatacağım.
dört bin T L'ye çıkardım arkadaşlar masadaki bahisimi. Gelirse yedi bin iki yüz yine. üç bin iki yüz T L bir karımız olacak. on altı bin üç yüz olacak arkadaşlar. Yani bir gelse şöyle bir on altı K'yı görsek arttıracağım arkadaşlar çipleri, toplam aldığım bahisi. Yani kasamız o şekilde toparlanacak. yirmi bir güzel. Güzel güzel güzel. Beklediğim gibi oldu arkadaşlar. Şimdi tekrar diyeceğim. Çift katı bastım arkadaşlar. Şöyle otuz beş ve on iki. on iki hatta şöyle bir arttırdım arkadaşlar. on ikide gayet sağlam varız arkadaşlar. Yani on iki gelirse çıkma ihtimalim de olabilir. Yani yüksek olasılıkla çıkarım arkadaşlar. Yeterli olur. Benim için en azından. Kaç? on yedi. Güzel. Güzel, güzel, güzel. Güzel. Bir tekrar daha diyeceğim arkadaşlar. on iki erteleme ihtimaline karşı böyle bir bahis aldım. Şimdi bahis gelmezse arkadaşlar, e, değiştireceğim aldığım bahisi. Yani umarım on ikiye oturur. Bu arada oynadığım siteyi de arkadaşlar yorumlar kısmına bırakacağım. Bilginiz olsun. Oradan gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. yirmi dört varız arkadaşlar. yirmi beş bini gördük an itibariyle. Bir tekrar daha diyeceğim. Bir tekrar daha diyeceğim. Ya değiştirecektim arkadaşlar. Değiştirmedim. Değiştirmedim. Bir tekrar daha diyeceğim. Yani içimde bir his var. O yüzden içgüdüsel olarak değiştirmedim. Yani on ikiye oturmasını bekliyorum arkadaşlar açıkçası. Gayet sağlam var. yedi yüzlük çipi tam ortasına koyduk arkadaşlar. Bir de çiçek açtırdık. Oturursa yani süper olacak. Yani dört gözle bekliyoruz şu anda. Ya böyle dönmek mi olur? dört varız. Varız. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Arkadaşlar aslında bırakabilirim burada. üç katı yaptık. Ya bir tekrar daha diyeceğim. Bir tekrar daha diyeceğim. Bir tekrar daha diyeceğim. Ya duruma göre şimdi bir bahis daha ya bunu da bilirsek en azından dört yüzlük çipler oturursa, on iki değil de dört yüzlük oturursa yani bırakacağım. Yani gayet güzel bir oyun, keyifli bir bol kazançlı oyun olmuş olacak benim için arkadaşlar. Bırakmayı düşünüyorum. Gelirse bu bahis.
on iki misin? Yes! Yes! İşte bu. İşte bu ya. Bu kadar. Bu kadar basit. Bu kadar basit. elli K'yı gördük arkadaşlar an itibariyle. üç yüz T L'miz eksik. Burada kapatacağım. Gayet güzel, bol kazançlı, keyifli bir oyun oldu benim için. Videomu beğendiyseniz arkadaşlar beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.